Herkese merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum. Bugün biraz geç kaldım çünkü tripodumu ayarlayabilmem çok zor oldu. Bir tarafı kırılmış. Yeniden sipariş verdim. Şurayı bir düzelteyim. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Evet, çekilişe az gün kaldı. Yavaş yavaş yükseliyoruz. Bu beni çok mutlu ediyor. Evet, bu arada da çayımı da yakayım. Evet, hangi konularda bakım yapmamı istiyorsanız lütfen yazın. Daha önce de söylemiştim. Gene söylüyorum. Böylesini daha çok seviyorum. Evet, bugün şöyle bir bakım yapmak için niyet ettim. Hem kahve falımı o yüzden kapattım. Evet. Diyoruz ki eyleme geçecek mi? İlişkimdeki durum nedir? İlişkim nereye doğru gidiyor? Veya bir ilişki var mı ortada? Diye bakmak istiyorum. Ve o niyetle kapattım. Evet, bakalım bizi ilişkimizde ne bekliyor? İlk önce bugün kartlarla başlamak istiyorum. Evet, ilişkimdeki durum nedir? Onun düşünceleri nedir? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Ben bugün biraz uykusuzum. 6 saatlik bir uykuyla duruyorum. O yüzden sürçülisan edersem şimdiden affola diyorum. Hepinizi öpüyorum. Bakalım ilişkimiz ne durumda? Ve strateji çıktı. İkinci çakra, baş melek Ariel. Ve düşmanlıklar çıktı. Biraz kaosla beslenen birisi sanırım. Evet, 6. çakra. Bunu bu tarafa koyacağım. Ve finansal sıkıntılar çıktı. Ve dünya çıktı. Ve bereket simgesi çıktı ama bu ters çıktı. Çünkü daha önce finansal sıkıntı çıkmıştı. O yüzden tabii ki ters <laughs> gelecek. Konuşan güzel kartlarımız. Evet, ilişkimizdeki durum nedir? İlişkimizdeki durum kendisi şu anda Başka bir strateji, isminden de belli olduğu gibi başka bir yolu düşlüyor. Ve bu yolda yürürken sizin sevginizi de yanında hissetmek istiyor. Fakat sıkıntıları var. Aslında her şeyi var. Her şeye sahip. Belki bir üst model araba olabilir. Belki daha bir iyi bir iş olabilir. Ama bunları çok kafasına takıyor. Ve bu konuda da düşmanlar edinmiş. Sizin buradaki durumunuz arkadaşlar, bu finansal sıkıntılar, bu ego ve bu tip stratejik olaylar aslında hiç size göre bir şey, size göre değilmiş şeklinde çıktı. Ve bir takım kuşkular ve kaygılar çıktı. Buradaki bereket simgesinin ters çıkışı da bundan. Bu bereket, yani finansal sıkıntıların vermiş olduğu baskıdan dolayı siz de biraz sıkılıyorsunuz. Fakat bunun dışında şöyle de bir şey söylüyor bu kartlar. Hani bu düşmanlıklar da çıktı ya. Kendi kendiyle de savaşıyor, sizinle de savaşıyor. Bu kadar kaostan besleniyor olması hiç iyi bir şey değil. Peki diğer kartlarımızı açalım üstlerine. Bakalım ilişkimizdeki durum nedir? Şöyle şunlar karışmasın. Üst üste koyacağım sonrasında. Evet, ilişkimizdeki sıkıntı nedir? Bir bakalım. Evet. Bizim evde harıl harıl da ders çalışılıyor içeride bu arada. Yarın gene bir LGS denememiz var. Biraz ses geliyor olabilir, kusura bakmayın. Evet, İlişkimizdeki durum nedir? Evet, organizasyon ve mantık, kuruluş, disiplin, liderlik, İmparator çıktı. Aynen demin bu kartlarımızın söylediği gibi egoist arkadaşımız, paraya pula tapan arkadaşımız şeklinde çıktı. Tamam, bu tip sıkıntıları var fakat size olan baskısı nedir? Yani neden bu şekilde davranıyor? Ve imparatoriçe çıktı. Sizin de kendisi gibi güçlü olmanızı istiyor. Sınırsız bir bolluk istiyor ve hayallerinizi gerçekleştirmek istiyor. Ama burada kendini başka şeylerle besliyor arkadaşlar. Evet, yıldız çıktı. Mutlu zamanlar ve olumlu iyimser uzun vaatlerde bulunuyor. Ve yenilenme çıktı. Yenilenme sizin tarafınızdan gözden geçiriliyor. Gerçekleri değerlendiriyorsunuz, sözlerini değerlendiriyorsunuz. Yeni bir yönde hareket etme zamanı mı diye bakıyorsunuz. İşte finansal sıkıntılar, bu tip egoistlikler. Hani biz ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Hep mi işte aynı şeyleri yaşayacağız? Hep mi aynı şeyleri konuşacağız?
Ve su kralı çıktı. Güvenilir, şefkatli, saygı duyulan, kültürlü. Bu kart sizin kartınız arkadaşlar. Kalbinizi ve zihninizi biraz kapatmışsınız. Hava uşağı çıktı. Gecikmeli de olsa bir takım sıkıntılarınızı aslında hissettirmişsiniz. Yani fakat onun dili çatallı çıktı. Yani düşüncesizce konuşuyor. Böyle nasıl diyeyim, hani kaba demek olmaz ama yani düşüncesizce konuşuyor. Lafının nereye gittiğini bilmiyor. Hiç lafını da sakınmıyor. Bu deminki egodan kaynaklı bir durum. Hava üçlüsü çıktı. Büyük üzüntü arkadaşlar. Yani kendini ve başkalarını affetmek yerine devamlı olarak zamanını başka işlerle harcadığı için büyük bir üzüntü yaşayacak. Evet, bu sizin kartınız, toprak ikilisi. Aynı anda çok fazla şeye kafayı takıyorsunuz ve bir karar vermeye ihtiyacınız var. Aslında daha çok eğlenmek istiyorsunuz. Yani siz diyorsunuz ki hani hali hazırda birlikteyiz belki veya ilişki kötüye gidiyor ama ben artık çok sıkıldım. Eğlenmek istiyorum. Daha eğlenceli bir yaklaşım istiyorum. Bana daha çok önem vermesini istiyorum. Beni düşünmesini ve anlamasını istiyorum diyorsunuz. Peki. Diğer kartlarım burada. Burada neler çıkacak bakalım ilişkimizle alakalı. Evet, sizin beklentileriniz büyük. Mutlu olmak istiyorsunuz. Kendini ödüllendir çıktı yine size. Resmen ödül bekliyorsunuz. Her şey sizin tarafınızda her şey yolunda. Sıkıntı olan karşı tarafta. Ve istiyorsunuz. Sadece ve sadece istiyorsunuz. Yani mutlu olmayı da hak ediyorsunuz kesinlikle. Çünkü niyetiniz çok güzel çıktı. Ve gene temiz hava çıktı. Hepsini şimdi birleştirerek anlatacağım. Ve masumiyetiniz çıktı. Bu kartlar size ait zaten. Şimdi sizin istediğiniz, şöyle alacağım. Sizin istediğiniz o kadar net ve belli ki bu ilişkide kesinlikle ve kesinlikle artık yıpranmayı ve sorgulanmaktan sıkılmışsınız. Bir takım o yıpratıcı kelimelerden sıkılmışsınız. Dua da ediyorsunuz. Hatta biraz gözyaşı da yapmışsınız. Arada kalbinizi de kırıyor. Sizi hafife de alıyor. Kendi baskın karakteriyle eziyor da. Ama siz bu durum karşısında dik durmalısınız çıktı burada. Peki. Şöyle yapalım.
Şimdi bugün kahve falımla beraber kartlarımdan da destek isteyeceğim. Evet. İlişkimizdeki bu durum düzelir mi? Diyelim bakalım. İçinize kapanmışsınız. İçinize içinize konuşuyorsunuz. İçinize içinize konuşmayın. Evet, sevgilisi var. Evet, hoşlanıyorsunuz, seviyorsunuz. Fakat içinize içinize konuşuyorsunuz arkadaşlar. Artık kendi iç sesinizle konuştuğunuzu dışarıya konuşuyorum zannediyorsunuz. Ama hayır, içinize içinize konuşuyorsunuz. Bakın. Görüyor musunuz? Bir takım zorlukları aşmışsınız. Daha önceki ilişkilerinizden de deneyimleriniz var. Fakat bu ilişkide emin olamadığınız ve güvenemediğiniz biri var karşınızda. Bu karakter, bu aklınızdaki kişi, bu kalbinize sığdırdığınız kişiyle ilgili bir türlü yerine oturtturamadığınız taşlar var. Evet, taşlar olmaması gayet normal. Çünkü dediğim gibi ağzından çıkanı kulağı duymuyor. Ondan sonra bir takım düşmanlık kartı da çıkmıştı değil mi? Evet, burada arkası önü sarılmış çıkmış zaten. Yani herkes hakkında çok iyi konuşmuyor bu kişinin. Belki 3 kişi iyi konuşuyorsa 5 kişi de hayır konuşmuyor. Burada kocaman bir K harfi çıktı. Koskocaman ama yani. K harfi ya bu insanın isminde veya soy isminde ya da çok hani onun hayatında çok önem arz eden bir kişinin harfi arkadaşlar. Bu kişinin hayatıyla ilgili aslında ailesiyle ilgili bir sıkıntısı gözükmüyor. Fakat baskıcı ve otoriter bir yerde büyüdüğü gözüküyor. Ve şöyle bir şey var. Artık siz hani o kadar kendi içinize içinize konuşuyorsunuz dedim ya. O kadar sıkılmışsınız, o kadar sıkılmışsınız ki tat almamaya başlamışsınız. Artık tat vermemeye başlamış konuşmalar, beraber film izlemeler, beraber geçirilen vakit hep aynı rutine bağlanmış gibi. Siz artık gitmek istiyorsunuz, yükselmek istiyorsunuz. Böyle elinizle gösteriyorsunuz. Ben artık bunu yapmak istemiyorum. Ve Güçleneceksiniz. Yani bir şekilde kendinizi ayağa fırlatarak kalkıp böyle bir hani sesinizi de yükselterek bir volüm yüksekliği çıkmış. Eğer böyle bir tartışma yaşadıysanız iyi yapmışsınız çünkü önü çok aydınlık. En azından birazcık olsun beli bükülmüş derler ya, hani birazcık olsun böyle alttan almaya çalışmış. Ama hiç de alttan alacak gibi bir insan da değil gözüken burada. Oho. Evet, bu kişinin arkasında onu izleyen sanki böyle bir yerin müdürü, bir yerin veya bir hani bir çalıştığı alanın hatırı sayılır bir kişi. Veya görevinde iyi bir yerde, iyi bir mevkide birisi, hatırı gönlü sayılan birisi. Fakat o kadar çok kalp kırıyor ki siz bu konuda da uyarıyorsunuz. Yani peki bu burada hani bu tartışmayla ilgili hani bu siz burada sizi hafife alması neden? Neden yani böyle düşünüyor? Kendisiyle ilgili sorunu ne acaba? Herkese bu şekilde davranıyor. Aslında size özel bir durum gibi de durmuyor. Yani annesini bile sanki böyle large large davranıyor. Bakalım. Evet, romantizm kapısı çıktı. Kalp tutan erkek çıktı. Ve sabır çıktı. Sizin istediğiniz ve sabrettiğiniz şeyler çıktı. Romantik bir ilişki istiyorsunuz. Size değer versin istiyorsunuz. Bu konuda sesinizi yükselteceksiniz. Peki o ne? Peki bu kartlar, şimdi bu kartlar onun olacak. Peki o neden bu şekilde davranıyor? Bakın Ay tanrıcası ters çıktı. Dengede değil. Altın tutan erkek. Başarılı ve güç istiyor. İdealist, ego fazlaca ve kararsız. Her konuda kararsız. Ne tarafa gitse önünü hep karanlık görüyor. Bir karamsarlığı var, bir inatçılığı var. Var oğlu var yani. <laughs> Bir çapkınlığı çıkmadı yalnız. Bir tek çapkınlığı çıkmadı. Şimdi sizin kartlarınız romantizm kapısı, kalp tutan erkek ve sabır. Siz bunun için sabrediyorsunuz ama karşınızdaki kişi düşüncelere önem vermeyen, kararsız ve güç isteyen bir erkek. Onunla bu yolda yürümek istiyorsanız eğer içinize konuşmaya devam edeceksiniz demektir. Ben olsam etmem. <laughs> Onu da söyleyeyim. Niye içime içime konuşuyormuşum ki? Evet.
Her konuda ters yani bir pazar bir program yapılacaksa bile hani evin içinde bile bir program yapılacaksa bile onun dediği olacak. Onun dediği saatte olacak. Onun dediği yemek yenilecek. Bu kadar inatçı ve egoist bir insan, hani tamam çıkmıştı diğer fallarımızda ama bu aklınızdaki kişi fazlaca böyle çıktı bu sefer. Arkadaşlar bir önceki ilişkisinde bu aldatılmış. Bu aldatılmışlık, onun bu ezikliği maalesef ki sesini bu şekilde lanse edebiliyor. Burada aldatıldığı ortaya çıktı. <clears throat> Ve bu güvensizliği var. Bu güvensizliğin arkasında onun da yatkın olduğu bir durum var. Onun da hayatında sanki böyle dışa dönüklük var. Demin hiç çapkın çıkmamıştı. Şimdi burada çapkın da çıktı. Öyle çapkın değil belki ama gözünüz dışarıda çıktı. Fakat güçlenecek. Güçlendikçe sanki sizin sabrınız bir tık daha taşacak. Sizin güvendiğiniz dağlara burada karlar yağıyor. Aynen de çıkmış. Eğer bu şekilde bir ilişkinizde böyle bir olay yaşıyorsanız şuna dikkat edin. Burada sizi test edecek, sizi sınayacak. Bu sınama esnasında farkında olun ve resmen hani böyle başını söylenmedik laf bırakmayacak çünkü sonrasında. Burada size çok aydınlıkta bir kağıt çıktı. Bu kağıdın anlamı bu ilişkiyle ilgili eğer ki sıyrılabilirseniz ve biraz daha direnip dik durabilirseniz aydınlık çıktı. Yani bu kadar şeye rağmen içeride hala umut var. Yani umut gözüküyor. Bu umut kapısı. Ç harfine de dikkat edin. Hayatında bir kadın var ve Ç harfi var isminde veya soy isminde. Ç harfindeki kadına arkasını dönmüş fakat hala onunla bir iletişimi var. Buna da bir dikkat edelim lütfen. Evet. Niyetiniz su gibi aktı oldu. Bu kadar güç belki hani bu kadar hani şey sizin başınızı döndürüyor olabilir ama dönmesin. Bu kadarı da fazla. Peki bu ilişkimizdeki durumu şu kartlarıma bir şey daha sormak istiyorum. İlişkimizdeki bu durumun sonucunda acaba evlilik veya ciddi bir beraberliğe adım olacak mı?
Videolara beğeni koyarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Benim güzel ailem. Evet, sözleşme çıktı arkadaşlar. Bunu da sözleşme gibi yapacak. Yani ciddiyeti olacak fakat sözleşme gibi olacak. Sanki böyle evlilik öncesi hani sözleşme olur ya. Onun kadar böyle bir kötü bir şey var yani. Sözleşme iyi yönde bir karar. Fakat şeyleri var. Nasıl denir ona? Ay çıkartamadım. Çok özür dilerim. Şartları var. Evet, şartları var. Çok çok şart koyuyor. Ve düşünen adam. Bakın ters çıktı. Yani sizi düşünüyor desem yalan olur. O kendisini düşünüyor. Çiçeklenen bolluk. Evet, bu finansal sıkıntıları demek ki atlattıktan sonra kendisi bolluğa erdikten sonra bakalım sizin kalbiniz elinizde. Teslim. Teslim olmayın, teslim olmayın. <laughs> Lütfen teslim olmayın. Ve hilekar. Artık sakladığı şeyleri de öğreneceksiniz. Son durum bu ve topluluk. Topluluk tarafından kabul görecek bir ileri doğru bir adım. Yani hani evlilik olmasa bile bir ileri daha adım atılacak bu ilişkide diye çıktı. Ve bakalım bugünün olumlaması arkadaşlar. Şurada hemen onu da söylemek istiyorum. Evet. Hoppa. Not alıyorum çünkü o zaman unutabiliyorum. Unutunca da çok üzülüyorum. Evet. Arkadaşlar, bugünün olumlaması ve ufak bilgisi de diyebiliriz buna. İltifatları alın, hediyeleri alın, sürprizleri asla geri çevirmeyin. Bir bardak çayı, merhabayı muhakkak alın. Almazsanız çarkın zincirini kırıyorsunuz. Alırsanız karşınızdaki kişiye de başka yollarda evren başka hediyeler gönderiyor. Zincirdeki halkanızı bozmayın. Ve olumlamamız şu şekilde: bana gelen her şey Allah tarafından gönderilir. Ben almaya kendimi hazır hissediyorum. Evet, bu alma verme dengesi konusunda ki güzel olan olumlamalardan birisidir. Onunla ilgili de hani neden almak gerekiyor kısmında biraz açıklamak istemiştim. Çünkü zinciri kırarsak hakikaten sınavımız haline geliyor.
Sınavlarımız böyle olmasın. Sınavlarımız daha farklı olsun. Çünkü bolluk konusunda, bereket konusunda sınandığımızda, hayatımızdaki maddi konularda sınandığımızda maalesef maneviyatımız da zarar görüyor. O yüzden her şeyimiz dengede kalsın. Umarım <clears throat> çekilişe katılıyorsunuzdur. Bakıyorum, ben takip ediyorum, notlarımı alıyorum. Ayın 21'inde saat 10'da çekilişimizi yapacağız. Ben çok heyecanlıyım. Bilmiyorum, inşallah siz de heyecanlısınızdır. <clears throat> Bakımlarda hangi konuda sorularınız varsa sorabilirsiniz. Eleştirileriniz varsa yazabilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz çok çok mutlu edersiniz beni. Tekrar ediyorum. Gerçekten çok mutlu olurum. Her yorumunuz benim için çok kıymetli. Buradan sevgili danışanlarıma, Emel Hanım'a özellikle çok çok teşekkür ederim. Kendisi bugün yüreğini açtı ve çok güzel şeyler paylaştık. Bana çok güzel şeyler kattı. Umarım ben de ona katmışımdır. Diyerek size iyi akşamlar dilemek istiyorum. Kocaman kocaman sevgiler. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.